Arkadaşlar, video biraz kötü, yani kötü olduğu için özür dilerim. Burada Fırat abi vuruyorum. Sonra konuşmak için zıplıyorum. Neden bana kendini saldığını, aslında salmadı da zıpladım. Öbür yerde ise iki numara abi sıkıştıracak ve öldürecek diye ilk önce birisini öldürmüştüm. Asist yaptım yani. Oradan döndüm. Baktım adamı ilk başta görmedim. İki numaraya odaklanmıştım. Sonra gördüm adamı. Yere yattım. Öldüm. O adam beni görmediği için H S'ye gitti iki üç tane. Sonra orada bir tane adamın lootunu alırken görmemişim. Lootlara bakıyordum. Şok cihazı falan filan almıştım. Ee, o adamı bayılttım. Hemen bakalım. Bayılttığım andan itibaren oraya çekemedim. Öldüm. Bayılt onu bitirmeye gittiğimde. Bakın arkadaşlar şimdi. Hı.